Arkadaşlar, bir analiz videosuyla daha karşınızdayım. Bugün analizini yapacağımız hisse Escort Teknoloji Yatırım A Ş, hisse kodu ESCOM. Göreceli relatif güç endeksinin yetmişin üzerinde olması bize dikkatli olmamız gerektiğini gösteriyor. Şirketin geliri üç yüz altmış dokuz milyon T L, net zararı iki yüz yetmiş sekiz milyon T L. Kardan zarara geçilmiş. Piyasa değerlemesi avantajlı olabilir. Piyasa değeri defter değeri bire eşit. Ancak net kar zararında olumsuz tablo kısa vadede baskı oluşturabilir. Elinde tutanlar stop loss ile işlemlere devam edebilir. Alım yapmayı düşünen arkadaşlar hissenin yatay seviyeye geçmesini beklesinler. Kar satışları fiyatı baskılayabilir. üç yirmi dokuz seviyesi üzerinde işlem gördükçe orta vadede beklentimiz dört T L seviyesidir. Bu videoda size verdiğimiz bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Bol kazançlarınız, bereketli haftalarınız olsun. Hayırlı günler dilerim hepinize.